Hepinize merhaba arkadaşlar. Vur Benim 24 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ikinci videosunu çekiyorum arkadaşlar. Az önce kanalımın ilk videosu gitti arkadaşlar. Ve şimdi ben kanalımın ikinci videosunu çekiyorum. Tabii siz bunu yarın izleyeceksiniz. Ben bu gece bayağı bir stok yapacağım arkadaşlar. Hatta şöyle size saati de size göstereyim, 10.36. Ben bu gece bayağı bir stok yapacağım. 3-4 tane video çekeceğim. Gece 3 serimiz var arkadaşlar. Onu çekeceğim. 2-3 tane ondan çekeceğim. Bir iki tane de işte arkadaşlar bizim bildiğiniz üzere rank kasma serimiz var. Rank kasma serimizi çekeceğim. Ondan sonra arkadaşlar ekip serimiz var. Vur bir AVM, Vur bir M24, Vur bir Kar 98. 3 tane 3 kişiyiz ekibiz arkadaşlar. Üçümüz 3-4 tane maç atarız, onları çekerim. Bir tane de arkadaşlar şu andaki çektiğim olan rank serisini çekiyoruz arkadaşlar. Rank kasacağız arkadaşlar. Benim oyunuma rank çok güzel bir rank kasacağım abi. Zaten altın 2'ye, ay altın 1'e çok az kaldı arkadaşlar. Çünkü yani artık YouTuber'lar arasında platinin aşağısı yok yani, hatta platin bile zor. En kötü elmas abi ve ben hala altın 2'yim. Ben oyunu yeni indirdim. Yani yeni indirdim derken bir ay oldu. Karantinada indirdim. Hatta karantinadan bir hafta sonra indirdim. Arkadaşlar. İlk Türkiye'ye geldiğinde, çünkü annem bizi karantinaya aldı hepimizi. İlk Türkiye'ye geldiğinden beri ben hatta Çin'e geldiğinde bile bizi hiç dışarı çıkartmıyordu. En sonunda babam hani artık daha Türkiye'de yok dedi. Öyle arkadaşlar. Ben yani en sonunda yani çekmeye karar verdim. Çok yani dedim. Çekmeye yani YouTuber olmaya karar verdim. Biz üçümüz arkadaşlar YouTuber'ız. Vur Benim 24, Vur bir Kar AVM kanalı zaten benim kardeşim olur. Kendisi Vur bir Kar 98 de benim kuzenim arkadaşlar. Zaten kardeşimden de çok bir farkı yok. Böyle çok iyi videolar çıkaracağız size. Ben inanıyorum. Ama şöyle şunun bir şarjörünü değiştireyim. Şunun da şarjörünü değiştireyim arkadaşlar. Ben şöyle size tam böyle çatışmalı zamanda açacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, video kaldığımız yerden devam ediyorum. Abi bir anda kapattıktan sonra hemen şarjım geri döndü. M4 kar buldum bir anda. Ama abi karımda kar 98'de bir tane şey yok. Dürbün yok. Bu arada arkadaşlar kar 98'e desen çıkardım. Koç desen ama süreli arkadaşlar. Kardeşim süresiz çıkardı. Kuzenlerim de süresiz çıkardı. Bir tek ben süreli çıkardım. Süresi 3 gün arkadaşlar. Büyük ihtimalle geçecek. Arkadaşlar ben burada size hesabımı da göstereceğim bu maçtan sonra. Size de hesabımı gösterdiğim videoda ayrı olarak çekerim belki. Çünkü arkadaşlar çok video çekmem gerekiyor. Size çok iyi stoklar yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bazen böyle rahatlamam için.
Çünkü arkadaşlar size çok seri çıkaracağım ben. Brawl Stars olsun, Clash of Clans olsun. Brawl Stars'ta hatta yani böyle nasıl desem böyle 1000-2000 aboneye ulaştığımız zaman arkadaşlar, inşallah ulaşırız. Ulaştığımız zaman ben artık oyunlara para da yatırmaya başlayacağım. Elektro Pass alırım belki. Hatta arkadaşlar şöyle de bir durumumuz da olacak. Nasıl desem, benim bir tane daha kanalım var arkadaşlar. Yine onun ismi de VurBM24. Neden bunun ismini de VurBM24 koydum? Arkadaşlar çünkü o kanalda bir anda böyle mesela diyeyim 20 tane abonem vardı benim. 20 abonem vardı. Orada iyi yavaş yavaş ilerliyorduk. Bir anda arkadaşlar benim bütün abonelerim gitti. 5 abone kaldı. Arkadaşlar ben buna baktım. Abone olan kişiler hesaplarını onaylamamış. Bu yüzden arkadaşlar benim gitti bütün abonelerim. Spam olarak görüyormuş onları YouTube. Bunları da araştırdım tabii ki de. Bu da beni üzdü arkadaşlar. Ben de ya bug oldu falan zannettim. Tabii bunların hepsi şeyden değil. Onaylayıp onaylamamalarından değil. Birazcık da bug sorunu da var. Mesela diyelim ki benim sizden birisinin YouTube kanalı var. 100 tane abonesi var. 100 abonesi var. Bir anda arkadaşlar onu 10'a 20 olarak gösterebilir. Hiç sorun yok. Onlardan bazen böyle ara ara bug'lar oluyor. Bir saatte falan düzeliyor ama bunda düzelmiyordu. Böyle bir 5'e çıkıyor. 5'ten 7'ye çıkıyordu. 7'den 12'ye çıkıyordu. Bir anda düşüyordu. Ondan sonra ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Dedim bunda çekeyim. Bunda da aynı sorun olursa o kanala geçeriz. O kanalda da sizi bekliyorum. Yani arkadaşlar Vurbi Kar 98 kanalı çok iyi bir kanal. Yani ya çocuk kendine şeye nasıl desem oyunlara adamış. Zaten onun SimCity diye bir tane de videosu vardı. 1100 izlenmişti. Daha belki de şu anda 2000 bile olmuştur. Arkadaşlar o böyle oyunları çok çeker. İyi de izlenir yani. SimCity böyle devlet oyunudur arkadaşlar. Ben hiç bilmiyorum, çok oynamadım da. Vurbi Kar 98 kanalından gördüklerim kadarıyla, çektikleri kadarıyla, hatta onu da bizim evde çekmişti o videoda. Neyse arkadaşlar. Böyle bir tane belediye var. Siz o belediyeyi ihya ediyorsunuz. Güçlendiriyorsunuz. Öyle bir oyundu. Aa, durup dururken kaza yaptım yanlışlıkla. Öyle bir oyundu. Bence güzel bir oyundu ki ilk yani çok az çeken var onu. En çok izlenen de kuzenim. Ona da bir göz atmayı unutmayın. Hatta size ismini de vereyim. Oyun Delisi Zeki mi öyle bir şeydi arkadaşlar. Onun böyle hani patatesden telefon şarjı alır ya. Öyle testleri de vardı arkadaşlar onun. Yani öyle şeylere merak edip bakan kendisi arkadaşlar bayağı bir bombamız oldu. Bunlar bize son zamanlara doğru çok İşe yarayacak yani, böyle az kişi kaldığı zaman bizim işimize çok yarayacak. Şurada da buggy var. Orada Toros var. Normalde genellikle böyle çok sık koymaz arabayı ama şüphelenmeye değil. Abi şöyle bir tane X bulsak. Bir X bulsak bize çok işimize yarayacak da. Bu arada arkadaşlar Vurbi AVM kanalı içeride. Kendisi. Abi 7 tane bomba aldım da almayacağım ya. Sıktılar. Şüphelerim çıktı. Sıktılar. Hemen o tarafa doğru gidiyorum. Buradan sıkmışlardı. 2 dakika arkadaşlar, ben hemen videoyu durdurayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aradan 2-3 saniye geçti, hemen bir şey dedim. Kardeşime hemen. Arkadaşlar bugün 10'a yakın, belki de 20'ye yakın video çekmişimdir. Hepsi çöp oldu. Ya kardeşim içeri giriyor abi, ben video çekeceğim. Ya da arkadaşlar annem içeri giriyor. Ya böyle saçma sapan şeyleri kardeşim diyor ki abi kesersin diyor. Ben de kesmeye uğraşamam diyorum. Ama artık arkadaşlar editlerimize uğraşacağım. Güzel size videolar sunmak için çok iyi editleri uğraşacağım. Bir de arkadaşlar çekiliş yapacağız. Yakında yani sadece böyle standart oyun videosu çeken bir kanal olmayacağız. Çekiliş de yapacağım arkadaşlar. Hatta çekilişimiz de Brawl Stars hakkında olacak. PUBG hakkında bile belki çekiliş yaparım arkadaşlar. Çünkü yan hesabım yok ama açarım belki. Öyle de size bir de çekiliş yapmak istiyorum. Çok sisli el bombası aldım arkadaşlar. Bunları maçın sonuna doğru göreceksiniz. El bombası çok olmasa bile sisi çok kullanacağım arkadaşlar. Çünkü yani böyle adam sizi darlıyor ve adam sizden daha üstün. Telefonu hiç kasmayan bir adamsa size çok sorun çıkarabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar sisi kullanarak rahatça kaçabiliyorsunuz. Bu yüzden ben sisi çok alıyorum. Genellikle bazen de kullanmayı da unutuyorum. Arkadaşlar yarın ekip hakkında bir tane video gelecek. Hatta 2 ve 4. kişiyi de eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kendisinin de YouTube kanalı var ama yani müzikler hakkında böyle müzik videoları paylaşıyor. Arkadaşlar onu da ekip eklemeyi düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. Çünkü arkadaşlar bizim genellikle kuzenlerim, arkadaşlarım falan olsun YouTuber'la genellikle yapıyorduk mesela. Benim kuzenim var Abdülsamet Demirci diye 500 aboneye kadar çıktı. Ondan sonra hemen abone sayısını işte yani 13-14 yaşlarına geldi, bıraktı. Saçma buldu, bıraktı ama ben bırakmayacağım. Ben de zaten onunla aynı işitim, aramızda 40 gün var. Ama ben
Sen de oğlum YouTube'a gir.
Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Pochinki'deyim. Ama Pochinki'ye ben tam geldiğim sırada tabii ki de ne yaptı? Alanı başka yere verdi diyecektim. Hemen ileride drop var. Gördüm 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 gördüm. Şuradan geçeceğim. Abi telefon bir anda kastı. Büyük ihtimalle yakınlarda bayağı bir team var. Evet gördüm, buggy gidiyor. Buggy gidiyor. Ben onu arkadaşlar buradan darlayacağım.
Çok dibine girmek istemiyorum. Buradan M4 shoulder açacağım. Aman yarabbi, Huvaz da var. Of of of, iki tane Huvaz ne demek? Büyük ihtimal arkadaşlar sıktılar. Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum şu an etrafıma. Abi red zone da var. Red zone'dan da korkmuyor değilim. Burada adam olma ihtimali çok da yüksek. Büyük ihtimal evet. Evi tutuyorlar. Solda adam var. Solda adam var. Bakın gidiyor arkadaşlar ağaç tarafında. Adamı gördüm. Buradakini de gördüm. Buradakini de gördüm. Şu an arkadaşı aldık arkadaşlar. Hemen ona doğru gideceğim. Abi hadi hadi 4x. Şöyle bir şey yapacağım. Şu 4x'i alsak abi. Ha, 4x aldık mı? 4x nerede? Abi 4x burada, adam gidiyor ya. Şey yap. 90 tane mermiden hiç değil de. 25 bırak, ver abi, ver 4x'ini ver. Abi. Bandaj bırak, 5 bırak bandaj. Mermi aldık çünkü. Arkadaşlar eve gir, eve gir. Arkadaşlar. Arkadaşlar abi. Abi ben bot sıktı diye o tarafa baktım, o oradan geldi. Abi olmadı ya. Çok kötü bir şey oldu. Yapamadım abi. Videoda zaten 11 dakika olmuş. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Çok üzücü. Biraz daha bekleseydik şu anda ben altın bir olmuştum. Ben birazdan 3. videoyu çekeceğim. Tekrardan bay bay. Görüşürüz.